İyi akşamlar. Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü'nden geliyoruz. Sigara hizmetini yere attığınızı tespit etmiş arkadaşlar. Biliyorsunuz cadde, sokak herhangi bir yere sigara hizmeti atmak yasak. Bundan dolayı size bir kabahatler kanunu gereğince ceza işlemi uygulayacağız. Kimliğinizi rica edebilir miyim?
Çevreyi kirlettiğiniz kameralara yansımış. Sigarayı attığınız için size bir idari yaptırım yapmak zorundayız.
لأنه في فيديو أمي قال مضطر يكتب 450 ليرة، لأنه هن الكاميرا صورت.
Kameralar yere çöp attığınızı tespit etmiş.
Ben.
Yere sigara izmariti atmışsınız. Kamera kaydı var.
Masadan düştüyse o ayrı bir şey ama.
Masada değil, atarken tespit etmişler bizzat.
Şu anda vatandaşımız burada yere izmarit attı. Arkadaşlarımız tarafından tespiti sağlandı başkanım. Evet. Gerekli müeyyideleri uyguluyoruz. Vatandaşlarımızdan duyarlılık bekliyoruz. Çevremizi kirletmeyelim, sağduyulu olalım. Temizlik kampanyamızı başlattık. Düzce'nin genelinde, bütün caddelerinde, bütün sokaklarda bu kampanyamızı sürdürüyoruz. Düzce Belediyesi'nin Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde bulunan 220 elemanla koskocaman Düzce'yi temiz tutamayız. Önemli olan kirletmemek. Temizlik kampanyası başlattık. Denetimleri yapıyoruz. Bakıyoruz tertemiz bir ortam. Teşekkür ediyoruz sağduyunuzdan dolayı. Amacımız çevremizi temiz tutmak arkadaşlar. Yapanları uyaralım. Bizim beklediğimiz manzara buydu arkadaşlar.
Bu akşam temiz bırakırsak yarın akşam da geldiğimizde hep beraber temiz olarak otururuz. Doğru mu?
Şu anda şehrin 64 mahallesinde temizlik kampanyasına başladık. 12 tane mahallemizi temizledik. Bütün mahallelerimizi temizleyeceğiz. Örnek aile, teşekkür ediyoruz.
Sonuçta yarın akşam da geldiğinizde böyle temiz bulacağız buraları.
Bu kampanyamıza destek çıkmanızı istiyoruz arkadaşlar.
Düzce Belediyesi olarak temizlik kampanyasını arkadaşlar 10. günü bitirdik. Yaklaşık 12 mahallemizi temizliğini bitirdik değil mi Mehmet Ali Bey? Parklarımızda bu akşam denetim yaptık. Temizliklerimiz devam edecek mahallelerimizde, kontrollerimiz de bu akşamki gibi bizlerin de katılmasıyla denetimlerimizi devam edeceğiz. İnşallah temiz Düzce olarak hep beraber güzel bir Düzce görmüş olacağız arkadaşlar.